Yine istemediğimiz aya geldik yani. Ama hayatın gerçeği işte 30 Ekim maalesef. 2 yıl nasıl geçti? İşte bu sene diğer seneye göre daha iyiydi. Çocukların hem ruh sağlığı açısından hem de işte eğitimleri, gelişimleri açısından bu yıl daha iyiydi. Normal rutin yaşantımıza hemen hemen döndük gibi. İşte sadece anne özlemimiz var. Onu da işte resimlerle, videolarla, işte mezarı başında gelip anarak o özlemi gidermeye çalışıyoruz. Ayda yine anaokuluna gidiyor. Seneye birinci sınıfa başlayacak. Şu anda iyi, herhangi bir sağlıksal problemi yok. Ruhsal açıdan da iyi gidiyor her şey. Sadece dediğimiz gibi anne özlemi var yani. Ara ara anneyi özlüyor. İşte herkes Instagram'dan takip ediyor. İşte birkaç gün paylaşmadığım zaman bir şey mi oldu? Ayda nasıl? Hemen sorular soruyorlar. İşte sürekli Ayda'nın fotoğrafını paylaşmamı istiyorlar. Sağ olsunlar yani, hala unutmadılar bizi yani.